Yatırımcılara altın tüyosu. O rakamları görmek hayal değil. Uzman yorumladı. Altın hikayesi bitmedi. Altın fiyatları ne olacak? Döviz ve altın fiyatlarındaki dalgalanma ile düşüş geçici mi yoksa kalıcı mı? Kütahya'da çok uzun yıllar boyunca sarraflık yapan Erol Alpertürk, döviz ve altın fiyatlarındaki dalgalanmanın ve düşüşün sebebini açıkladı. Sarraf Erol Alpertürk, uzun vadede yatırım yapmak isteyenlere tavsiyemiz altından yanadır. Uzun vadede en iyi yatırım aracı altındır dedi. Sarraf Erol Alpertürk, çok önemli gelişmeler olmaz ise iki bin yirmi yıl sonunda gram altın beş yüz liradan satılabilir dedi. Sarraf Erol Alpertürk ayrıca şunları söyledi.
Seçimden sonra e, dolarda çok fazla bir değişiklik olmadı. Ama e, son bir iki gün içerisinde dolarda sekiz elli yediden şu an için yedi yetmiş yedi civarına geldi. Yine önümüzdeki günlerde ayın on dokuzunda Merkez Bankası'nın bir toplantısı olacak biliyorsunuz. Buradan çıkacak kararla e, doların ben biraz daha geri geleceğini düşünüyorum. Ons bazında yine seçimden sonra, Amerikan seçimlerinden sonra çok büyük değişiklik olmadı. bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz elli e, civarında ons e, gidip geliyor. Önümüzdeki günlerde ben onsta biraz daha gevşeme görüyorum. E, altın T L bazında dört yüz elli rakamlarını görebiliriz. Şu an için dört yüz yetmiş lira civarında, onsta bin sekiz yüz yetmiş lira civarında. Ben yıl sonunu bu şekilde geçireceğimizi düşünüyorum. Ama yine önümüzdeki günlerde olumlu gelişmelerle altın ve dövizin geri gelebileceği de göz önünde bulundurulmalı. Ama yatırımcıya orta ve uzun vadede bu tür geri çekilmeler fırsat alımlarıdır. Yine yatırımcımız orta ve uzun vade düşünüyorsa altın alabilir. Ama kısa sürede altında bu şekilde sert çıkışlar ve inişler olur. Cuma günden şu ana kadar aşağı yukarı yetmiş lira bir geri çekilme oldu altında. Bu da ciddi rakam. Küçük altın sekiz yüz seksen liradan yedi yüz seksen T L'ye düştü. Cumhuriyet altını dediğimiz e, altında üç bin beş yüz liradan üç bin yüz lira civarında geri çekilmeler oldu. Ben yatırımcılara şunu tavsiye ederim. Dediğim gibi kısa vadeli değil, uzun ve orta vadeli altın alabilir. Ama de, yine tekrar söylüyorum, dolarda e, altında geri çekilmeler yaşayabiliriz. Tabii bu sert çıkışlar e, piyasanın algısıyla alakalı. E, biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanlığı'nda bir değişme oldu. Yine Maliye Bakanlığı'nda bir değişme oldu. Tabii piyasadaki bu algı çok önemli. Bu sert ve iniş ve çıkışlar ben buna bağlıyorum.
Yıl sonunda ortalama tahmini e, ne gibi rakamlar bekliyor?
Altın T L bazında dört yüz altmış ile beş yüz civarında en fazla. Yani e, olumsuz bir şey olursa, ama ben şu anki e, ortamda havanın iyiye döndüğünü ben gözlemliyorum. Yani şöyle söyleyeyim, e, bu dalgalanmalar e, müşteri de yansıdı. Yüksek fiyattan alan maalesef yatırımcı insanlar da oldu. E, alışveriş noktasında e, şu an insanlar temkinli davranıyor. Ya satan da yok, alan da yok diyebilirim yani. Çünkü e, alıcı daha düşeceğini e, hesaplıyor. Satıcı da e, çıkar mantığıyla. Herhangi bir hareketlilik yok piyasada yani.